Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. MyTeci kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün güzel bir videoyla karşınızdayız. Video geçmeden önce ne yapıyoruz? Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi videomuza geçebiliriz. Instagram sayfamı ve Telegram sayfamı takip etmek istiyorsanız videonun açıklamalar bölümüne bırakmış olduğum linkten beni takip edebilirsiniz. Girmiş olduğumuz pozisyonları ve sinyalini beğenmiş olduğumuz pozisyonları orada sizlerle birlikte paylaşıyoruz arkadaşlar. Bu arada TrendFlex Algo indikatörüne sahip olmak istiyorsanız bana bir mail atmanız yeterli. Size mailde detaylardan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar bugün açıkçası sizlerden gelen çok fazla soru olan kendi stratejimden bahsedeceğim. Bunu e, birkaç defa bahsetmiştim ama e, kaçıranlar var. O yüzden arkadaşlar bugün tekrardan onu bahsedeceğim. Ama öncesinden çok güzel bir siteyi sizlere göstereceğim arkadaşlar. İşinize yarayabileceğini düşündüğüm bir site. En azından boğa sezonunda, ayı sezonunda, e, yatay piyasalarda nerede olduğumuzu renk renk gösteren güzel bir site arkadaşlar. Yani işimize yarayabileceğini düşünüyorum. Gerçekten iyi bir site olduğunu düşünüyorum. O yüzden en azından e, tabii ki takipçilerimle yap, muhabbet ederken karşılaştığım e, en sıkıntılı problemlerden biri de e, hocam biz boğanın neresine çıkmamız gerekiyor? Boğa sezonunu neresinden pozisyonu terk etmemiz gerekiyor diye çok fazla soru soruluyor. En azından bu size yardımcı olacağını düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden çok fazla da vakit kaybetmeden bu siteye bir bakalım. Ondan sonra benim kendi stratejimi, yani TrendFlex Algo ile Dynamic Oscillator ile yapmış olduğumuz kendi stratejimi sizinle birlikte tekrardan paylaşacağım arkadaşlar. O yüzden lütfen videoyu sonuna kadar izlemeye de gayret edin. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söylemek istiyorum. E, sitemizin ismi bitbo nokta i o. Buraya bir kere tıkladığımız zaman karşımıza tabii ki şu şekilde bir sayfa çıkacak. Ee, hani Bitcoin'in güncel canlı fiyat grafiğini ve aşağıda birçok e, size işinize yarayabilecek bölgeler var arkadaşlar. Madenci istatistikleri var, e, zorluk istatistikleri var, blok zincir istatistikleri var. E, üc-, yani ücret tahminleri ve e, mempool istatistikleri var. Borsa yatırım fonları var, kapalı uçlu fonlar var. Yani işinize yarayabilecek birçok konu var. Bu arada bu bir reklam videosu değildir. Tamamen hani size faydalı olacağını düşündüğüm için paylaştığım bir videodur. Yani herhangi bir reklam yoktur. Bitcoin hazineleri var. Yani Bitcoin hazinelerini raporlayan şirketler var. Hangi şirketlerde ne kadar Bitcoin var? Enerji piyasaları hepsi burada yazılı arkadaşlar. Bizim için önemli olan nokta ise buradaki Hemen göstereyim size arkadaşlar. Önemli olan bizim için Stock to Flow Model Price konsepti bizim için en önemli noktası burası arkadaşlar. Buna bir kere tıkladığımız takdirde karşımıza hemen direkt bu şekilde bir ekran açılacak. Ve bu ekran açıldıktan sonra aslında bu grafiği bence e, görmüş olabilirsiniz sağda solda. E, hani renklendirilmiş grafikler. Bu renklendirilmiş grafiklerin aslında bir amacı var. Neden bu şekilde renklendirilmiş onları da size söyleyeceğim arkadaşlar. Mesela şöyle bir şey söylemek istiyorum. Açık sarı, mesela şuralarda gözüken açık sarılar boğanın sonunu gösteren temsil e, renklerdir arkadaşlar. O yüzden bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Buradaki açık sarıları görüyorsanız tepelerde bakın açık sarılar artık boğa sezonunun ise e, bitmeye yakın olan bölgeleridir. Sarıdan yeşile dönen bölgeler ise bakın burada sarıdan yeşile dönen bölgeler ise gördüğünüz gibi sarıdan yeşile dönen bölgeler ise arkadaşlar ayı sezonunun başladığını gösteriyor. Bakın sarı ile gösterilen renk boğa sezonunun artık e, rally döngüsüne çıkabileceğiniz en iyi bölgeleri gösteriyor. Eğer sarıdan yeşile dönüyorsa arkadaşlar orada ise ayı sezonunun başladığını bize gösteriyor. Daha sonra lacivert bölgeler var arkadaşlar. Yani lacivert bölgelerde ayı sezonunun artık biteceğini, yani bitişine yakın olan bölgeler olduğunu gösteriyor. Zaten bugüne kadar iki bin on yılından beri yapılan döngülerde hiç şaşmamış. Yani saat gibi işlemiş arkadaşlar bu renklendirme. O yüzden şu anki dönemde de açıkçası şaşacağını pek fazla düşünmüyorum. Kırmızı bölgede ise arkadaşlar boğa sezonunun başladığı bölge. Aynen boğa sezonunun başladığı bölge kırmızı bölgeler. Ve geçmişe baktığımız zaman ise gördüğünüz gibi boğa sezonunun başladığı kırmızı bölgelerden sonra açık sarıya, yani turuncudan sonra sarıya ve sarıdan yeşile dönüyor. Yani açıkçası bizim için şu an boğa döngünün başladığını söyleyebilirim. Tabii ki bu grafiğe göre yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Şimdi turuncu bölge ise arkadaşlar dediğim gibi kırmızı bölgeden sonra oluşan bir renklendirme. Yani aslında bu turuncu bölge ise arkadaşlar boğa sezonun artık yakında geleceğini gösteren bir işaret. Kırmızı boğanın geleceği, turuncuya dönüş ve onun turuncudan da aynen buradaki gibi sarıya dönüş renklendirmesi ise arkadaşlar boğanın artık zirveyi yaşadığını gösteriyor. O yüzden bence bu renklendirmeyi arkadaşlar e, atlamayın. Bir yerde dursun çünkü gerçekten işe yarıyor ve iki bin on yılından beri yapılan döngülerde saat gibi işlemiş. Ya bizim işimize yarayabilecek noktaların en önemlisi tabii ki takipçilerimle yapmış olduğum konuşmalarda hocam nereden çıkmamız gerekiyor? Nasıl bir döngü izlememiz gerekiyor? Yani ben boğada olabildiğince maksimum kazanç sağlamak istiyorum dediğiniz zaman arkadaşlar Bu döngüyü bence e, takip etmelisiniz. En azından tabii ki şöyle bir şey söylemek istiyorum. Sarıyı gördüyseniz artık sarı şu demek, yakın bir zamanda artık boğa döngüsü bitecek. Ayı döngüsüne yeşille birlikte geçilecek arkadaşlar. Nokta atışı yapmak imkansız, onu öncelikle söylemek istiyorum. Yani nokta atışı yapıp en tepede çıkmayı hedefliyorsanız para kaybetme olasılığınız çok yüksek. O yüzden eğer sarıları görmeye başladıysanız, eğer sarı rengi gördüğünüz zaman mesela boğa döngüsünde, eğer mevcut kazandığınız para sizin hayatınızı idame ettirebilecek veya hayatınızda bir araba, bir ev aldırmaya yetebilecek bir ücretse bence çıkmanız en mantıklısı. Bir kırmızı çizginiz olsun. Eğer o kırmızı çizginize yaklaşıyorsa e, kazancınızı bence çıkın arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi öncesinde de mesela şöyle göstereyim. iki bin on dört öncesinde, iki bin on iki öncesinde gördüğünüz kırmızıdan turuncu, turuncudan sarı. Daha sonra iki bin on altıdan tekrar kırmızı, turuncu ve sarı. iki bin yirmi sezonundaki boğa rallisinde de kırmızı, turuncu, sarı ve yukarı yönlü. Ve şu an tekrar arkadaşlar kırmızı, turuncu ve sarıya doğru gidebileceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden takip etmekte kesinlikle fayda var. Ee, bu açıkçası Bitbo sitesini takip edin. Birçok veri de var. Ee, karıştırabilirsiniz, kurcalayabilirsiniz. Birçok veriyi de sizler de bakabilirsiniz. Dediğim gibi bu döngüyü takip etmenizde kesinlikle fayda var. Şimdi bunu anlattığıma göre bu önemli bir veriydi arkadaşlar. Önemli bir görseldi. Bunu sizinle paylaşmak istedim özellikle. Ee, bunu Instagram'da da, e, Telegram'da da paylaşmak istedim ama çok kısa böyle bir story'e sığdırılmayacak kadar önemli bir veriydi. O yüzden böyle videonun içerisinde bahsetmek istedim. Şimdi likidasyon haritasına baktığımız zaman aslında likidasyon haritasında Bitcoin e, yukarı yönlü yüz yedi bin dolar seviyesindeyken aslında aşağıda gördüğünüz gibi çok ciddi bir likidasyon haritası var. Yani seksen e, milyon dolar, on üç milyon dolar, yetmiş milyon dolar gibi gibi ortalama şu bölgede arkadaşlar oluşan bir dört yüz milyon dolara yakın bir likidasyon haritası var. Birikimi var daha doğrusu. Ve tabii ki Bitcoin şu an yüz yedi bin yüz e, seviyesinde devam ediyor. yüz sekiz bine kadar yavaş yavaş adımlarını atmaya başladı. Yukarıda da çok fazla patlatılacak bir şey yok ama Bitcoin aslında burada yatırımcısı da tabii ki gel gel yapıyor. Gel gel yapacak ki e, açıkçası şöyle göstermek istiyorum. Gel gel yapacak ki burada e, çok ciddi yapmış oldu. Yani ortalama yüz yedi bin dolardan yüz altı bin dolara ve öncesi de var tabii. E, çok ciddi bir on bin dolar, on iki bin dolarlık kusurluk bir arkadaşlar düşüşü ilerleyen tarihlerde yapabilsin. Çünkü yapabilsin ki Enerji toplayabilsin. Şimdi çok kısa bir sürede yüz bin dolardan veya yüz iki bin dolardan yüz yedi bin dolara gibi bir sıçrayış gerçekleştirdiği takdirde on bin dolara daha düşmek mantıksız olur açıkçası. Daha fazla yukarı gidip aç gözlülüğü tabii ki teşvik edecek. Birçok insan Bitcoin tekrar yukarı yönlü gidiyor diye atlayacak. Mesela yüz yedi bin olmayabilir de yüz yirmi bin seviyelerinde tekrar bir yüzde sekiz, yüz sekiz bin seviyelerine düşebiliriz. O yüzden dikkatli olmanızda fayda var. Aslında dediğim gibi patlatılması gereken aşağıda yüz beş bin dolar seviyelerinde, yüz iki bin dolar seviyelerinde ve yüz bir bin dolar seviyesinde dört yüz milyon dolarlık likidasyon havuzu var arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Ee, evet, gelelim benim stratejime. Arkadaşlar aslında benim stratejim o kadar basit bir strateji ki ben bu stratejiyi beş dakikalık ve on beş dakikalık time frame'lerde çalıştırıyorum, e, kullanıyorum. Tabii ki bir saatlik time frame'lerde de çalıştırıyorum ama beş dakikalık ve on beş dakikalık time frame'lerde gün içinde vur kaç taktiklerini yapabileceğimin en iyi stratejilerden biri arkadaşlar bu. E, TrendFlex algo indikatöre sahip olan birçok takipçime zaten Dynamic Oscillator'da veriyorum. Ve dolayısıyla aslında yapabileceğiniz çok net bir e, taktik var arkadaşlar. Onu öncelikle söyleyeyim. Şimdi tabii ki bizim için öncelikli olan nokta e, Dynamic Oscillator'dan gelen yeşil histogram ve daha sonra grafikte yanan bir buy sinyali. Eğer ben bunu yakaladıysam ve ikisi ko-, kombine bir şekilde yukarı yönlü hareketine devam ediyorsa bu benim için geçerli bir sinyaldir arkadaşlar. Aynen burada da olduğu gibi sell sinyali yaktıktan sonra Dynamic Oscillator aslında öncesinden vermiş ama ben sell sinyalimi de bekliyorum ve sell sinyali geldikten sonra kombin bir şekilde çalıştığı için arkadaşlar aşağı yönlü hareketler devam ediyor. Tabii ki bunun içerisinde, grafiğin içerisinde yakaladığınız bir toba formasyonu veya bir oba formasyonu fark etmez var ise sizin için ekstra bir artıdır. Mesela ben burada bir toba formasyonu gördüm arkadaşlar. beş dakikalık time frame'de düşen minör trendde bir toba formasyonu artı direnç bölgesinin kırılımıyla birlikte zaten Dynamic Oscillator yeşil histogramlarla başladı artık. Ekstradan buy sinyali birlikte yukarı yönlü hareketler devam ediyor. Gördüğünüz gibi buradaki düzeltmelerde beş dakikalık time frame'de bir sell sinyali gelmiyor. Şimdi ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Buradaki açıkçası e, buy sinyali daha ne yaptım? Takip ediyorum. Buy sinyalini burada ekliyor. on beş dakikalık time frame'e geldiğim zaman on beş dakikalık time frame'de de eğer ben buy sinyalini yakaladıysam arkadaşlar benim için yukarı yönlü hareketlerin devam edebileceğinin net bir sinyalidir. Mesela bakın buradaki çizgi bizim için neydi? beş dakikalık time frame'de verilmiş bir buy sinyali. Peki on beş dakikalık time frame'de verilmiş bir buy sinyali nedir? Tabii ki dolayısıyla trendin devam edebileceğini gösteren bir sinyal. Peki beş dakikalık time frame'e ben girdiğim zaman beş dakikalık time frame'de hala buy var mı? Hani hala buy sinyali geçerli mi? Tabii ki geçerli ve hala buy sinyali geçerli olduğu için yukarı yönlü hareketler hala devam edebiliyor arkadaşlar. Benim uygulamış olduğum strateji bu şekilde. Kullanışı basit.
Arayüzü çok basit. İki tane indikatörle yapılmış olan bir kombinasyon. Şimdi böyle geçmişe bakmak istiyorum. Şöyle bir şey yapmak istiyorum arkadaşlar sizlerle birlikte. TrendFlex'i bir kapatmak istiyorum. Şöyle geçmişe bir gidelim. Örnek veriyorum. Şuralarda, hatta e, grafiğin şuralarında bunu deneyebiliriz. Evet. Şöyle grafiği de bir e, ne yapalım? Ama tabii şimdi çok vaktinizi de almak istemiyorum açıkçası. Şimdi normalde e, beş dakikalık time frame'de yapılmış ol, yapılmış olan nedir? Dediğim gibi bakın şu an direkt ne gördüm? İkili tepe formasyonu gördüm arkadaşlar. İkili tepe formasyonunda boyun çizgisi kırılmış. E, Dynamic osilatör zaten kırmızıya dönmüş. Benim için önemli olan nokta nedir? Buralardan bir sell sinyali yakalayabilmem. Hemen TrendFlex Algo indikatörünü açtığım zaman eğer TrendFlex Algo indikatörü buralarda bir sell sinyali veriyorsa benim için beş dakikalık time frame'de gerçekten e, işimi kolaylaştıracak bir bölgede olduğumu, açabileceğim pozisyonun gerçekten e, iyi bir şekilde değerlendirebileceğim olduğunu söyleyebilirim. Şu an bekliyorum. Evet bakın tam da çok güzel bölgede beş dakikalık time frame'de güzel bir bölgede boyun çizgisini kırıl, yani kırıldıktan sonra hemen gelen bir sell sinyali. Bakın öncesinde de burada nedir? Ee, bir e, Dynamic osilatör yeşile döndükten sonra gelen bir buy sinyali birlikte yukarı yönlü hareketler devam ediyor. Burada da aynı şey geçerli mesela arkadaşlar. Bakın burada da aynı şey geçerli. Ee, görüyorsunuz Dynamic osilatör e, kırmızıya döndü ve grafikte tabii ki sell sinyali geldi ve aşağı kadar düşüşler devam etti. Şimdi hızlı bir şekilde oynatalım. Hatta şöyle bir evet oynatalım. Yani bunlar e, açıkçası arkadaşlar takip edilebilir şeyler. Bakın gördüğünüz gibi Dynamic osilatör hala aşağı yönlü hareketlerle grafik aşağı yönlü hareketlerine devam ediyor. Biraz hızlandıralım. Yani şimdi aynen bakın burada şimdi aynen göstermek istediğim konu da budur. Şimdi normalde sell sinyali geldikten sonra Dynamic osilatör gördüğünüz gibi kırmızılarla aşağı yönlü hareketlerine devam ediyor. Ve burada bizim için yakılan bir buy sinyali var ve arkadan gelen Dynamic osilatörde de bir yeşil histogram var arkadaşlar. Devam edelim. Aynen tam beklediğim gibi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani şu an tamamen geçmişe dönük bakarak e, açıkçası grafiği e, çubuklarını tekrar oynatarak yapmış olduğum iki tane işlemde kar realizasyon sağladım. Peki şu an yukarı yönlü hareketlerin devam edebileceğini söyleyebilir miyim? Tabii ki söyleyebilirim ama şöyle ilk önce takip etmem gereken şurada bir direnç bölgem var. Buradaki direnç bölgemi hemen şöyle bir çiziyorum. Şimdi ben tabii ki burada işleme girdim ama stoplu devam edebiliyorum. Yani normalde direnç bölgesini kırdıktan sonra yukarı yönlü hareketlerin gelmesi muhtemel. Eğer kıramazsa aşağı yönlü düşerse de düşüş sinyalleri muhtemel. Ben stoplu takip ettiğim için şu an e, kar realizasyonu devam ediyor.
Evet, bakın direnç bölgesinden satış yedi. İkili tepe oluştu ama tekrar yukarı yönlü hareketlerle aslında stop olmadan hemen durduralım. Evet, stop olmadan arkadaşlar yukarı yönlü hareketlerimiz devam etti. Dynamic osilatörde hala yeşilde gördüğünüz gibi buradan almış olduğumuz bir buy sinyaliyle birlikte ben pozisyonu hala takip ediyorum. Evet, şu an hala yeşilde, hala yeşilde ve hala yeşilde. Şimdi normalde arkadaşlar Dynamic osilatör kırmızıya döndü ama tekrar yeşile döndü. Yani buradaki bir düzeltme hareketi yukarı yönlü devam eden minör trendde bir stop patlatma hareketi olduğunu tabii ki artık sizler de biliyorsunuz. Ve yukarı yönlü hareketlerle birlikte arkadaşlar beş dakikalık time frame'de yapmış olduğumuz scalp işlemde aslında yukarı yönlü hareketler çok net bir şekilde çalışıyor. Ama bakın burada izlediğim kadarıyla artık yavaş yavaş bir düşüş, yani bir düşüş senaryosu gelebilir. Çünkü neden? Ee, satışlar çok sert olmaya başladı. Stopumuzu da koyduk arkadaşlar, bekliyoruz. Bakalım, evet. Tam da dediğim gibi arkadaşlar. Evet, çünkü e, çok ciddi bir satış, daha sonra daha ciddi bir satış, ikili tepe formasyonu kırılımla birlikte stop patlatma operasyonu ve yukarı yönlü tekrar short işlemi açanlar için de yapılan bir stop patlatma operasyonu. Şu an takip ediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi aşağı yönlü hareketler Dynamic osilatör ve e, TrendFlex Algo indikatörüyle birlikte geçerli. Yani burada yapılmış olan, e, biz beş dakikalık time frame'de işlem yapıyoruz. Burada yapılmış olan bir short işlemle birlikte hala şu an ücretle birlikte tekabül edebiliyor arkadaşlar. Kar realizasyonu yapılabiliyor. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Evet, ne oldu? Bir buy sinyali geldi. Yukarı yönlü hareketler devam edebilir. Artık bizim short işlemle bir, bir ilgimiz yok arkadaşlar. Devam ediyoruz. Evet, tekrar short işlem geldi arkadaşlar. Dynamic osilatörü işte bu şekilde trend yakalamak için takip edebiliriz arkadaşlar. Şu an e, aşağı yönlü düşüşler devam edebiliyor. Bekliyoruz, hala aşağı yönlü düşüşler devam ediyor. Bizim için önemli olan nokta nedir arkadaşlar? Trendi yakalayabilmek. Tabii ki kar realizasyonları yaptığımız takdirde bazı pozisyonlarda stop olabiliriz ama bakın burada gelen dört nokta yetmiş dörtte gelen bir sell sinyali bizi dört nokta altmış dörde kadar taşıdı. Evet arkadaşlar, bugün benim anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Benim yapmış olduğum strateji, taktik bu şekildedir arkadaşlar. Ee, yani işinize yarayabileceğini düşünüyorum. Başka coinlerde de bakabilirsiniz, değerlendirebilirsiniz. Örnek veriyorum, e, X L M'de bakabiliriz arkadaşlar. X L M'de baktığımız zaman son güncel veride beş dakikalık time frame'de şu an Dynamic osilatörle birlikte arkadaşlar sell sinyalindeyiz. Verilmiş bir sell sinyali dört nokta sıfır nokta kırk dörtten hala bir açıkçası düşüş senaryosu hala aktif. Başka bir coin'e bakalım hızlı bir şekilde. Aynen hala aktif bir şekilde short işlemde kendini gösteriyor. Algo'ya bakalım arkadaşlar. Hatta sola bakalım. Solda da arkadaşlar çok ciddi beş dakikalık time frame'de hareketler gelmiş. Stop patlatma operasyonları gelmiş. Hibar'a bakalım.
Evet, Hibar'da da arkadaşlar burada sell sinyalinden sonra şurada bir buy sinyali tekrar sell'e dönmüş. Fantom'a bakalım arkadaşlar. Aynen burada verilen bir sell sinyali birlikte aşağı yönlü hareketler devam etmiş. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Aklınıza takılan sorular varsa bana yazabilirsiniz. Yorumlar bölümünde iletebilirsiniz. Vaktim olduğunca cevaplıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi TrendFlex algı indikatörüne sahip olmak istiyorsanız bana bir mail atmanız yeterli. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.